We're in the safe zone.
Hayda.
Batın.
Hayda.
Hmm.
İtler nasıl gelir biliyor musun?
Hadi oğlum atıyorsan at şu kutuyu ya.
Ya.
Hadi ya Ahmet abi ya.
Geri zekalı ya.
Mal ya, aptal ya.
Gel gel gel. Gel. <laughs> Gel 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 oğlum gel gel.
Aptala bak ya.
<laughs>
<laughs> Ne kadar komik.
Dur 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 dur.
<laughs>
SEYUF.
Ne? Ne?
Batın batın.
Ne?
Gelin oğlum ya.
Geldim geldim.
Aa çabuk çabuk çabuk.
Gel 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 gel. Gel hadi oğlum.
Geldim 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 geldim.
Hadi gel it. Gel gel it oğlu it gel. Ne oldu it?
Senin götünü sikerim piç.
Ha ya.
Türk oğlu senin.
Ya it. Ne oldu it?
Senin götünü sikerim götünü.
Ne oldu it? Ne oldu? Ne oldu it küçük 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 ne oldu?
<laughs> İtsin oğlum it.
Ya. Ya. Öyle siker öyle sikerler adamı.
İt olan sen varsın. Senin köpeğini sikerim. Senin köpeğini sikerim.
Öyle sikerler adamı.
<laughs>
<laughs> Öyle adamı sikerlerse Ahmet.
Senin köpeğini sikerim.
Ad- adam ol bir dahakine. Adam ol. Sen kimsin oğlum?
Ben konuşmuyorum bu arada.
Ya başlayacağım ha. Konuşmayacaksan çıkalım arkadaş.